Arkadaşlar merhabalar. Bugün Peacekeeper'ın görevlerinden olan An Omen dog tag yani kehanet adlı künye dog tag görevini göstereceğim size. Bir iki defa alıştırma yapanlar için aslında kolay bir görev. Bununla ilgili Türkçe videolar bulunmadığı için o yüzden rehber niteliğinde çekmeye çalışıyorum. En azından görev yapacak kişiler için, arkadaşlar için kolaylık olsun. Bu görevde en zor olan şey genelde Peace Morse kodunu çözebilmek oluyor arkadaşlar. Elimden geldiğince biraz daha detaylı göstermeye gayret edeceğim. En azından rahat anlayabilmeniz için. Dog tag şuradan ana menüden Soldier askeri tıklıyorsunuz. Dog tag künyelere geliyorsunuz. Burada ön arka öne tıklıyorsunuz. Progresini ilerlemeden şurada arkadaşlar An Omen yani kehanet. Ben de dil yabancı dil İngilizce yabancı olduğu için o yüzden bu şekilde. Şimdi nasıl yapacağız? Multiplayer'e girin arkadaşlar. Buradan server aramaya girin. Şimdi ben de seçili, ben yine göstereyim. Oyun modunu Conquest yani fetih seçeceksiniz. Map olarak Zebrücü tıklamanız lazım. Boş slotlardan tamamını tıklayın. Oyun boyutu olarak hiçbirisini tıklamayın arkadaşlar. Bu şekilde bir ton karşınıza map gelecek. Boş herhangi bir tanesini mesela buna girelim. Arkadaşlar kesinlikle boş mapa girin. Dolu mapa girerseniz yapamazsınız. Arkadaşlarınızla da yapabilirsiniz yardımlaşmalı. Hatta daha rahat olur. Diğer bir noktada gireceğiniz haritada hava açık olsun. Çok böyle sisli uğultuluysa yapmakta zorlanırsınız. Şimdi bakalım, bir daha başa alıyor haritayı galiba. Bir daha baştan yüklüyor sanırım. Şimdi burada mesela ben uçağı alayım arkadaşlar. Ama biraz kapalı ama inşallah işimizi görür. Arkadaşlar şu olan bölgeye geleceğiz. Şöyle bir yapalım bir. Kapalı haritalar yani böyle uğultulu haritalarda Morse kodunu çözebilmek zor oluyor. O yüzden açık, biraz açık olması iyi olur. Şimdi buradan geleceksiniz arkadaşlar. Bu gemiye tırmandıktan sonra şuraya gelin. Burada bir 2-3 dakika bekleyeceğiz. Şurada bir özel kit çıkacak. Onu kuşanmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi bir tane ses geldi arkadaşlar. Bu görevin başlayacağını gösteriyor. Ses geldikten sonra biraz beklemeniz gerekiyor. Genelde 2-3 dakika falan sürüyor. Şimdi harita kapalı, rüzgarlı. Normalde birazcık rüzgarlı, bu tarafların komple açık olması lazım. Açık haritada ses çok uğultulu olmuyor. Rüzgarsız bu haritada kodu çözebilmek çok daha kolay oluyor. Şu an mesela içerisi ses az, dışarı çıktığınızda bangır bangır ses geliyor fark ettiyseniz.
Biraz bekleyeceğiz doğabilmesi için. Keyifli bir görev aslında. Kendiniz çözebildikçe de yani epeyce görevlerden hoşlanacaksınızdır. Ve maalesef bununla ilgili Türkçe rehber olmadığı için zorlanan çok arkadaşlar oluyor. En azından dedim bir Türkçe video çekeyim ki yapmak isteyenler için bir rehber olur. Genelde her akşam fırsat buldukça girmeye çalışıyoruz. İsteyen dileyen arkadaşları ekleyip gelebilir. Şahsen bu oyunu seviyorum. BF4 daha çok oynuyordum arkadaşlar eskiden. Little Bird yani hava aracı çok sürüyorum genelde BF4'te. Sonra BF1'de de uçak falan sık sık sürmeye çalışıyorum. Hoşuma gidiyor aslında oyun. Mekaniği farklı ama bence BF'de en iyi oyunlardan bir tanesi de bu açık ara. Biraz sabırlı olun. Acele etmeyin çünkü bu özel kitin gelmesi zaman alıyor. Oyuncu sayısı olarak dikkat edin. Yani boş haritaya girin. Arkadaşlar falan geldiğinde de chatten yazın çıkın diye falan İngilizce veya Türkçe. Yoksa sıkıntı oluşuyor arkadaşlar. Biraz daha bekleyeceğiz. Daha tam gelmedi. Geldi. Aldım şimdi arkadaşlar.
An infiltrator kit is available near your location.
Infiltrator kit arkadaşlar. İngilizce adıyla. Bunu aldıktan sonra dümdüz şu karşıda okta görüyorsunuz bir tane su kulesi mi bir şey var.
A flame trooper kit is available near your location.
Oraya doğru gideceğiz arkadaşlar. Bu kiti aldıktan sonra kod gelecek. Bu kit kodu duyuyor. Arkadaşlar da duyabilir ama kodu tam olarak okuyamaz. Yani başkası hani duyup kaydedip size yardımcı olmak ister ama olmayacaktır. Bilginiz olsun. Oyun sesini yüksek tutun. Kodu daha rahat duyabilmeniz için. Ayarlardan sesini biraz şöyle %45-50'ye falan getirin güzelce. Daha rahat duyabilirsin. Birisi geldi mesela, yazayım bir. Heh, çıktı sağ olsun tam. Başkası oyuna falan girdiğinde sıkıntı çıkıyor arkadaşlar. Sesler karışıyor. Sizi sabotaj etmeye çalışıyor. Bu arada bu kiti kullanmak isteyenleriniz olabilir. Birkaç haritada var ve keyifli bir kittir. Şu 3'e bastığımız işaret fişeğiyle bir yere ateş ettiğinizde orayı bombardıman ediyor.
Şimdi arkadaşlar kıyıya ulaştıktan sonra bir tane kayıt programını açın. Mesela ben şu an iki tane kayıt programı aynı anda çalıştırıyorum. Hani rehber çekti, video çektiğim için. Sesi kaydetmeniz gerekiyor. Buradan sonra sessiz olun ve şu kulenin tepesine çıkacaksınız. Bir ses gelecek ve kayıt başlayacak. Ona göre eğer yanınızda arkadaşlarınız falan varsa söyleyin, sessiz olsunlar. Ben şimdi kaydı başlatıyorum ve sessiz olacağım. Yukarı çıkacağım. Kaydı biraz uzun alacağız. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben şimdi kaydı buradan durduruyorum. Bu kadar ses kaydı benim için yeterlidir. Kitimizi şöyle bir yere yerleştirelim. Böyle birisi girdiğinde sabotaj etmesin. Şöyle diyorum arkadaşlar, çıkıyorum buradan. Şimdi bakalım kaydetmiş miyiz? Şuradan bir görmem lazım. Aynen şu an sesi kaydetmiş. Şimdi arkadaşlar tek tek nasıl yapıldığını size göstereceğim. Bunun için önce sizin Format Factory programına ihtiyacınız var. Ben linkini aşağıya koyacağım. Bir tane de Audacity programı var. Bunlara ihtiyacınız var. Size detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Şu Bandicam'ı kapatalım bir. Şimdi arkadaşlar bu Format Factory indirdiniz. Şöyle karışmasın. Buradan bakın görüntü, ses, görsel, belge var. Şuradan sesi tıklıyorsunuz. MP3'e tıklıyorsunuz. Şöyle bir şey gelecek. Bu dosyayı alıp buraya sürükleyin arkadaşlar. Ondan sonra tamam diyorsunuz. Sonra başlatıyorsunuz. Şimdi bunu MP3'e dönüştürecek. Kodu okutabilmemiz için. Yedek klasör. Şunu kapatalım. Şimdi şu olması lazım. Evet arkadaşlar. Bunu Audacity programını açıyorsunuz. Bu ses dosyasını şuraya atıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi kaydı neden uzun tuttuğumu size buradan da göstermeye çalışacağım. Şuradan şuraya tıklıyorsunuz. Spektrogram. Sonra şuradan şöyle mouse'unuzla şöyle gidiyorsunuz. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Şuradaki beyaz çizgileri. Şimdi şöyle oku kaydırıyorum ortadan. Dikkatlice izleyin. İki farklı kayıt iki tane sesi ard arda aldım ki kod nereden başlar görebileyim.
CTRL tuşuna basılı tutuyorum. Mouse'un scroll tuşu, yani tek elini ittiriyorum. Bir kere öne doğru, bir kere daha ittiriyorum. Böyle arkadaşlar. Şimdi şunu da kapatalım bir. Kolaydır. Ben elimden gelince. Mesela ben şu ikinci kaydı alacağım. Daha temiz duruyor. Bu burada dursun arkadaşlar. Şimdi bakın şurada uzun çizgi, kısa çizgi, kısa çizgi. Yani nokta nokta, uzun çizgi, kısa çizgi, nokta nokta. Boşluk var. İki nokta, uzun çizgi, kısa çizgi, boşluk. Bunları biz kendi elimize şimdi yazacağız. Göstereyim size. Şöyle bir tane şuradan yenilerden metin belgesi açıyorsunuz. Şöyle açalım. Şimdi arkadaşlar şunları ben sırayla yazıyorum. Bakın şu üçünü önce giriyorum şuraya. Kısa çizgi, nokta nokta. Kendi elinize yazın, daha kolay olur. Boşluk, nokta nokta, kısa çizgi, nokta nokta, kısa çizgi, boşluk. Bakın dikkatlice. Uzun kısa, uzun kısa arkadaşlar. Klavyeden kendi elinize yapın, daha kolay olur. Nokta, boşluk, nokta, gene boşluk. Bakın biraz boşluk fazla. Şurada daha kısa. Yani burada space'e, boşluğa basmanız gerekiyor. Dikkat edin. Uzun çizgi, boşluk, uzun nokta nokta, boşluk, nokta, boşluk, 3 tane kısa çizgi, boşluk, nokta, kısa nokta, boşluk. Sırayla gidiyorum şöyle şaşırmamanız için. 2 nokta, kısa çizgi, boşluk, 3 nokta, boşluk, kısa çizgi, boşluk, 3 tane kısa çizgi, boşluk, nokta, kısa çizgi, boşluk, kısa çizgi, boşluk, nokta, kısa çizgi, boşluk. Gördünüz mü? Yavaş yavaş. Boşluk, 2 nokta, boşluk, 2 nokta, nokta, kısa çizgi, boşluk, 2 kısa, boşluk, nokta, kısa nokta, boşluk, 2 çizgi. Elinize yaptığınızda daha kolay olur. Bu en kısa yöntemi. Yavaş yavaş adım adım yapın. Bu arada buraya tıklamayın. Şöyle burayı bir kere şöyle sola çektikten sonra daha görürsünüz. Tıklarsanız kırmızıya dönüşür, karışabilir. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle kopyalayın. Linkten aşağıdan yazacağım. Morse kodu dönüştürücü. Bir de burada görevi yapacağımız şeyi gösterecek. Ben kodu alıp buraya yapıştırıyorum. Bakın buradan şöyle bir tane kısa çizgi bir tane kod geldi. Bunu alın, kopyalayın arkadaşlar. Ondan sonra şuraya yapıştırın arkadaşlar. Şuraya tıklıyorsunuz. Bu bir tane kod dizisi arkadaşlar. Bu kod dizisinde eksik olan harfleri gösterecektir. Hatta onu da size göstereyim arkadaşlar.
YouTube'dan göstereyim size. Pardon, BF1 yazayım.
And when translation
Bakın arkadaşlar, şurada görüyor musunuz? Dulce et, yani İngilizcesi it is sweet and proper to die for the fatherland. Yani vatan için ölmek yakışır ve tatlıdır. Şimdi bizim burada bu kodu yazıyoruz. Mesela Dulce, bakın burada L harfi mesela eksik, görüyor musunuz? Yani biz burada eksik olan harfleri bulmaya çalışıyoruz. Aklınıza bulunsun. Şimdi bunu da kapatalım. Kaydetmiyorum. Audacity'de kapatalım. Şimdi buradan biz buna bakın, eksik harfler zaten şurada gösteriyor. Burada bina 1 ve bina 3 var arkadaşlar. Burada 4 tane, her ikisinde 4 tane makine var. Mesela makinede ışık, birinci ışık kapalı, 2 kapalı, 3, 4, 5 açık olacak. Onu nasıl yapacağız? Şimdi hemen hızlıca gidiyorum arkadaşlar. Morse kodunun özeti bu. Yani kendi elinize yaptığınız zaman aslında çok basittir. Hiçbir şekilde zorlanmazsınız. Karıştırmazsınız da. Burada mühim olan şey kayıt programında o kodu biraz uzun alın arkadaşlar. Dıt sesi geliyor mesela. Boşluk geliyor. Biraz bekliyorsunuz bir 2 saniye, 200 saniye. Ondan sonra gene kayıt başlıyor. İki tane arda arda alırsanız en azından kaydın nereden başladığını görürsünüz. Yoksa karışıyor. Kodu çözmek biraz işkenceye dönüşüyor. Kendi elinizle de bu şekilde not defterine yazdığınız zaman nokta kısa çizgi şeklinde çok rahat bir şekilde çözersiniz. Zaten bunu yaptıktan sonra diğer görevleri de yaparsınız. Ben pek zorlanacağınızı düşünmüyorum. Çok böyle uğultulu rüzgarlı olduğunda o gördüğünüz kodlar, yani kısa çizgiler gözükmüyor bu sefer. Sesler birbirine çakışıyor. O yüzden ona elinizden geldiğince özen göstermeye gayret edin. Çok zorlanmıyorsunuz. Bakın burada bina 2A yazıyor arkadaşlar. Şurada bina 1 gördünüz mü? Bakın şurada bir tane vinç falan var. Şurada bina 1. İçeri giriyorsunuz. Şöyle girin. Bakın arkadaşlar 1. 2, 3 ve 4. Bunları kesinlikle ateş etmeyin. Ateş ederseniz görev çöpe gider. Baştan söyleyeyim arkadaşlar. O yüzden ateş etmeyiniz. Şunu alalım. Şimdi arkadaşlar bakın. Yanına geldiğinde ışıklarda to interact, yani etkileşim yazısı çıkacak. Şu an zaten etkileşim. Şimdi bakın nasıl olmuştu arkadaşlar. Birinci makinede ilk ikisi kapalı, son üçü açık. O zaman nasıl yapıyorum? Kapatıyorum. Kapatıyorum, E'ye basıyorum. Bunlar açık. İkinciye geliyorum. İkincide bir açık, diğerleri kapalı. Hemen bunu da yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Üçüncüye geliyorum. Üçüncüde hepsi pardon. 5 tek açık. 1, 2, 3, 4. Bu açık kalacak. 4'e geliyorum. 4'ten de ilk ikisi kapalı, son üçü açık. 1, 2, gördünüz mü? Bunları yaptık. Şimdi buradan çıkıyoruz arkadaşlar.
Bu üçüncü bina 3A. Keyifli aslında ya. Yaptıkça falan keyif alırsınız, onu söyleyeyim. Bu ikinci bina. Devam ediyoruz. Üçüncü binaya gitmemiz lazım. Aklınıza takılan herhangi bir nokta falan olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Yani bahsettiğim şekilde yaparsanız hiçbir şekilde zorlanmazsınız.
A flame trooper kit is available near your location.
Şimdi gördüğünüz gibi üçüncü binada geldik. Buradan içeri giriyorsunuz. Şuraya gelin. Evet, aynı şekilde. Şimdi 1, 2, 3 ve 4. Bakalım burada nasıl? İlkinde hepsi kapalı. Kapatıyoruz hepsini. İkinciye geliyorum arkadaşlar. İkincide ise 5 tek kapalı. Şöyle. Üçüncüye geliyorum arkadaşlar. Üçüncüde ise hepsi kapalı. Şimdi buna geleceğiz arkadaşlar. Burası önemli çünkü artık son. 3, 4, 5 kapalı. 3, 4. Şimdi bunu kapattıktan sonra duman gelecek. Dog tag sesi gelecek. Dikkatli dinleyin. Allah Allah, gelmedi. Bakalım bir nerede hata yaptık. Bina 3'te 1'de hepsi kapalı. Bakalım. Evet, kapalı. Buna bakalım. 2'de 5 tek kapalı. Bu da doğru. 3'e buna gelelim. 3'te hepsi kapalı. O da doğru. 4'e gelelim. Bunda da ilk ikisi açık, diğerleri kapalı. Tamam. Bir şeye gidelim. Birinciye gidelim.
A flame trooper kit is available near your location.
Belki oradan gözden kaçan bir şey vardır. Gözden kaçırdığımız küçük bir detay var muhtemelen veya ilk binada yaparken bir yerden hata yapmış olabiliriz. Bakalım nerede yanlış yapmışız. Şuradan girelim bir. Geliyorum. Şimdi 1'e gelelim bir. 1 ikisi kapalı, son 3'ü açık. Tamam, bunda hata yok. Şuna bakalım bir. Ha, bakın burada hata yapmışız. Birincisi açık olacak arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Evet. Duman geldi. Burada hata yapmışız. Bir ses daha gelecek.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi görev bitmiştir. Bakın şunları ateş ettiğinizde bunlar patlıyor. Bunlara dikkat edin. Gördüğünüz gibi kolay bir görev. Zor değil. Rahatla yapabileceğiniz bir görev. Burada bir tane harf ışıklanma yanlış yaptığım için hata oldu. Onu da hallettik. Yorumlarda eğer aklınıza takılan herhangi bir şey olsa yorumlarda yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yorumlara dönüş yapıp yardımcı olmaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.